Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Good Games'ten Ahmet. Ee, bugün sizlerle bir vlog çekiyoruz arkadaşlar. Ee, saat sabah bakıyorum arkadaşlar, saat sabah ee, saat onu yirmi geçiyor arkadaşlar. Herkes şu an okulda, ben okulda değilim çünkü benim okulum saat on iki, hatta bir kırkta başlıyor dersim arkadaşlar. O yüzden daha dışarıdayım, bir dışarı çıkayım dedim, bir şöyle bir turlayayım dedim. Şu an Nail'deyim arkadaşlar, her zaman oturduğum yerdeyim. Ee, bugün sizlerle arkadaşlar vlog çekiyorum. Kanalın ilk vlogu alacak, atarsam tabii ki de. Ee, arkadaşlar e, video atmıştım bir önceki videoda, e, oyun tanıtmıştım yine Arrow diye. E, o tabii ki de ses kayması olmuş biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın, onu ayarlayamadım yani tam. E, cam üstü da daha yeni yükledim. Onur arkadaşımızdan biraz bilgi alacağım. Daha onun hakkında da bilgilerim yok. O yüzden daha yeniyim. Yeni sayılırım arkadaşlar. Daha hiç render programı kullanmadığım için onu kullanacağım arkadaşlar. Ee, şimdi ben eve doğru gideceğim arkadaşlar. Videoyu burada durdurayım. Şimdi birazdan yürüyeceğim. Bir üç dakikalık yol zaten arkadaşlar. Hemen yürüyeyim. Zaten binanın önünde yeniden başlatırım eve girerken. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ev, eve doğru yürüyorum arkadaşlar. Arkamdan bir tane araba geliyor. Geçti bile. Evet. Ee, şu an mahalleye doğru iniyorum arkadaşlar. Ee, şu an öylesine video çekiyorum. Bugün bir şey yapmayacağım. Belki okula giderken video çekebilirim yolda. Eyüp'te okuyorum zaten arkadaşlar. Eyüp Sultan'da gezebilirim biraz. Size onun videosunu çekebilirim. Oğlum bu vlog çekmek de çok zor işmiş ya. İnsanın kolu ağrıyor arkadaşlar. Daha yeni çekmeme rağmen hemen insanın kolu ağrımaya başladı. Ee, burası da zaten bizim mahallenin çöplüğü arkadaşlar. Yani işte böyle. Şimdi şuradan şöyle bir geçelim. Eh. Evet. Şu an hmm, Ozan'ı gördüm arkadaşlar. Ozan geliyor bu tarafa doğru. Ee, bir Ozan'la konuşalım. Ondan sonra videoyu yeniden başlatırım ve hatta eve gider. Orada videoyu başlatırım arkadaşlar. Şu an mahalleye geldik. Evimin yanındayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, ben şimdi eve geldim. Ee, şimdi vlogu kapatacağım arkadaşlar. Ne taraftan daha düzgün çekiyor lan. Heh. Arkadaşlar şimdi ben vlogumu kapatacağım arkadaşlar. Eve geldim. Şimdi videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Yine odamdayım, bilgisayarımın yanındayım. Videoları birleştirip YouTube'a atmayı düşünüyorum hemen. İnşallah yaparım hemen. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Oyunsuz ve vlogsuz kalmayı unutmayınız. Videoları beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.